Hadi gel çocuğum. Yeni bir eve taşınacağız. Hazır mısın?
Evet de artık bana birer çikolata alsana.
Olur. Gel şu arabaya binelim gel. Hayır, yanına oturamadım. Yanına lollipoplu bir çocuk oturdu ya.
Bir şey olmaz, seni duyuyorum ben. Aa, düştüm. Ay. Bu benim canım oyuncağım.
Ne oyuncağı ya? Oyuncak mı aldın kendine?
Evet.
Ne ara aldın benden izinsiz? Benden izin almadan bir şey alma demedim mi ben sana?
Abi kredi kartını kullandım. Aa.
Bak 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 bak. Ayıp ayıp.
Ay ne demek?
Bu da mı benim? O gizemli şarkıları severim Allah. Yüzüme tokat mı yediler ya? Hadi gel çocuk. Çocuk adam. <laughs> Tövbe tövbe. Kedi var mı kedi? Kedi nerede? Kedi var diyorlardı. Sakın kediye dokunma.
Abi, abi bana geldi, bana vurdu. Bu beni bana vurdu.
E dokunma dedim ben sana ama. Allah bana da dokundu. Aa ne diyor şimdi? Ben şu şuralara bakayım da belki para bulurum. Para bulamadım. Ben yukarı çıkıyorum. Gel sen şuraya yat. Gel şuraya yat.
Ne?
Ben buraya yattım, sen de şuraya yat.
Anahtar buldum.
Yanıma yanıma.
Dur, anahtar buldum.
Anahtar mı? Ne ara anahtarı buldun ya?
Oraya bakarken buldum.
Ya sabır. Çocuk para buldu ya. Çocuk para buldu. Zengin oldu. Aa yok.
Şimdi buldum.
Bir dakika. Şuralara bakalım bir. Ben buradan para bulmuştum.
Anahtar bulmuşsundur abi, anahtar buldum ben.
Ha yanlış anlamışım. Şuralara da bakalım. Aa elma buldum. İki elma.
Anahtar, para, her şeyi buldum abi.
He anladım.
Allah güzel.
Hiçbir şey anlamadım. Aa para buldum.
Bana da versene ya.
Aa yok öyle, sonra paralarımı harcıyorsun.
Bak abi gerçekten harcamayacağım. Lütfen.
Al. Aa, dur dur dur.
Teşekkür ederim.
Dur dur vermedim daha, vermedim. Al bak. Bak bak bak. Bak bak. Yediririm ha şunu sana. Allah. Ah kafamı vurdum vallahi ağzım acıdı. Gel la buraya. Gel buraya. Allah nereye gittim ya ben.
Gel la buraya. Yakalayacağım seni. Allah.
Aa, gel lan burası.
Ay.
Aa abi bu ne be?
Hop. Oo, tam da kafasına yedirdim. Allah. Tamam tamam, seninle uğraşmayacağım ya ben. Aa, haberleri iki dakika. Allah, ne oluyor?
Ne oluyor abi?
Allah.
Korkuyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Yağmur yağıyor.
Korkuyorum.
Hadi gel kardeşim. Neredesin?
Arkadaşım. Gidiyor.
Gel gel.
Dur dur.
Jailbreak mi?
Ya. Abi kim tuttu? Gel yanıma.
Allah. Aa, ekrana bir şey oluyor. Şaka şaka, kablolarla oynuyorum. Bak yaptım.
Ben yapıyorum abi ya.
Aa, kapıda pizzacı var.
Bakayım, bakayım.
Kapıda bak. Bak.
Bakayım bak.
Pizzacı geldi.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Zaten biz yiyeceğiz ki. Zaten biz yiyeceğiz. Hadi koş mutfağa. Ben yedim.
Ya.
Oh, çok güzeldi be. Ama benim uykum geldi.
Benim de enerjim düştü. Benim odam.
Ben elma yiyip enerjimi yükselteceğim. Ben hemen yatağıma gittim. Hayır.
Ya ben bulamadım zaten ya.
Gel gel. Gel, neredesin? Gel. Gel, korkma, ben buradayım. Gel bak, şunu bir yedim mi kafana?
Aa!
Dur dur.
O korktu.
Dur dur. Şunu bir kafana dur.
on yedi saniye çabuk abi.
E, biliyorum, geliyorum. Şunu kafana yedireyim ben şöyle. Aa, nasıl? Hoşuna ge- Allah, ne oluyor ya?
Abi korkuyorum.
Ne oluyor be ekrana? Bu sefer yemin ederim ben yapmıyorum. Bu sefer yemin ederim ben yapmıyorum.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Yeni haber, yeni haber baba.
The purge has begun.
Baba
Aliens are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed.
Ha, yeni haberler gelmiş.
Aliens are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families.
Bunlar bizim eve gelmesin.
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide.
Scary Larry buraya geliyormuş.
If you try to fight him, you will be defeated.
Abi benim uykum geldi burada.
Selamun aleyküm.
Abi yatağa değil, değil misin?
Ne? Ben uyuyacağım vallahi. Sen karışma.
Kalkarsın neyse sen kendi sana ben kendi oturuyorum. Okey, okey.
Bekle ya. Sen şu yeşil odaya gir yat bakayım oraya. Ben de şuraya yatayım bak. Aa yok, yanına yatayım. Ya kalkamıyorum da.
Para buldum.
Ne parası ya? Ya çocuk para mı bulur ya?
Buldum, yirmi liram oldu.
Ya kalka kalkamıyorum da ya. Of, bacaklarım ağrıyor.
Kankamım, kankamım, kankamım.
Ne diyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim, iyice kafayı yedi bu çocuk.
Abi bana bir tane vursana. Aa.
Bak şimdi yedireceğim ama o sopayı ya. Allah, ne oluyor lan?
Ne, ne, ne oluyor?
Allah Allah.
Abi, abi.
Gel lan buraya. Adamın asabını bozma.
Abi,
Ah Allah. Yardım etsene.
abi ben vurmayı bilmiyorum ki ya. Ben de dur.
Allah.
Aa, dur.
Ya. Allah. Ah. Ah kafam.
Aa, evet. Acıdı. Abi çok korkuyorum, çok acıyor.
Ah. Ne oldu lan az önce? Va, o manyağı bir daha bulursam ben ağzını burnunu da dağıtacağım.
Abi benim kırıyor.
Hemen gel, camları şey yapmamız lazım. Bir yerim, bir yerin acıyor mu? Var mı bir şeyin?
Benim acıyor bir şey. Kanadı, kanatlı.
Ay.
Adını da bilmiyorum ya.
Dur dur, gel bakayım, yara sarayım oralarına. Gel, neredesin?
Neredeyim abi ben?
Gel gel. Gel. Bak şöyle yaralarını iyileştireceğiz bak. Bak bak gel gel. Gel. <laughs> Ne oldu, canın yanıyor mu? Geçecek o. Bana da oldu. Bak bak, kedi de çizdi beni.
Abi bak para bulmuşum, mutluyum.
Benim de param var. on lira. Bahşiş vereyim mi?
yirmi lira.
La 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 la. Geziyorum ben öylesine ya.
Abi canavar var.
Ben hiçbir şey yapmayacağım vallahi. Gerisini siz çözün. Ben kapıyı ha, kapıyı yapmışlar. Ne haber pisicik? Sana bir daha dokunmayacağım ben. Şu kapıyı da yapalım mı?
Yukarıda gizliler var.
Ay, gel bakayım. Kış neredesin? Alt kata in, alt.
Alt değil Gizli yer var, ne altı?
Ne gizli yere? Biliyorum orayı.
Hadi gel beraber çıkalım.
Dur üstüne.
Beni al.
Aa çıkıyordum.
Abi beni al sırtına, ben de seni alacağım.
Nasıl alayım ya ben sırtına?
Ya bir dur, bir dur yerinde.
Of. Ya çıkamıyoruz da. Gel gel sen bir gel gel.
Ya boyu...
O anahtarı gel şuraya bağlayacaksın. Gel. Ya takip etsene beni ya.
Nereye?
Bu kız beni delirtecek. Gel. Bak şuradan in. Gel. Bak bak. Bak gel şimdi. Yok orada değil. Gel gel şuraya bak. Bak şuraya açacağım. Şuraya bak. Şu kilidi aç bakayım şurayı. Aferin, ben şuraya girdim valla.
Abi kedi uyuyor, uyuyor.
Hayır, hiçbir şey göremiyorum.
Abi ben hiçbir şey göremiyorum.
Yardım et.
Abi neredeyiz lan? Kapıyı kapattı gitti kendi.
Kapıyı mı kapattı? Oğlum kim kapattı ya bu kapıyı? Ödümü kopardınız.
Abi.
Ne var?
Çok korkunç. Abi nereye gidiyorsun ya?
Of, içeride kaldım sandım ya birden. Ödümü kopardın.
Korkuyorum bak, korkuyorum. Korkuyorsun beni.
Hapşu!
Korkuyorum.
Allah, tozlandım da hapşurttunuz beni. Kim kapattı bu kapıyı? Allah.
Abi biri mi geliyor?
Aa, üç tane pizza kalmış.
Dur.
Ben yiyeceğim hepsini.
Bir tane bana ayır be. Yemeklerin üstüne basmayayım.
Ben şuraya oturacağım.
Ben abisimin yanına oturacağım. Abisim benim.
<laughs>
Hareket ediyor.
Sizin yapacağınız işe bana pizza vermediniz. O kim yedi onları? Ya döveceğim seni. Gel gel gel.
Gel buraya lan. Gel buraya.
Ya ne oluyor ya?
Abi. Abi.
Allah.
Abi odana kaç. Abi odana kaç.
Gel gel ben gel gel ben verken benim sopam var, gebertirim hepsini. Gel bana takip et beni, gel. Gel gel takip et.
Geldim abi.
Gel gel bak. Bak bak bak. Bak burada bak bak. Bak hepsi burada. Bak bak geberteceğim sizi. Bak birinizi geberttim zaten.
Dört kişi kaynayacak.
Allah tırmanıyorum.
Koltuğu bekliyor.
Kaç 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 geliyorlar, kaç kaç.
Koltuğu.
Odana kaç. Koş. Arkana bile bakma. Koş. Ay koş.
Ay çok korkuyorum ben bunu eve niye çalışıyorduk ya?
Vallahi kal orada bayağı. Benim umurumda değil.
Abi Allah seni bildiği etmesin.
Etmesin ya, ayıp ayıp.
Ya abi ya benim odama oturuyor.
Korkma korkma.
Bir dakika.
Ya. Gene buraya mı geldiniz?
Abi.
Evet yapamıyorum.
Ya öleceğim öleceğim. Var iki tane gelmiş. Sen niye? Oh, kemikleri. <gasps> Para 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 para.
Baba, abi çok acıyor benim.
Ah benim de vallahi öldüm mü de bilmiyorum ah. Ah enerjim yok.
Abi,
Çok uykum var. Akşam uyuyamadım. Ee, ben uyuyacağım.
abi güzel ya.
Sen ne yapacağını bilmiyorum ama ben uyuyacağım.
Ya tuvalete ya tuvaletimi yapamıyorum. Tahtaya yapıyorum tuvaletimi.
Ya uykum var.
Tuvaletim var.
Ne yap? Allah cam kırılmış. Bu, bu gece uyumayacağız ve e, buranın
Keşke Abi bizim açtığımız kapıyı abi.
ka biri kapıyı kırmış. Yandan açılmış.
Abi
Allah. Allah.
açmaz olaydım.
Ne oluyor be?
Kamera kayıyor. Kafam sallanıyor. Kafam sallanıyor.
Bir dakika ben bakacağım şöyle.
Aa ayağımdan baktı.
Gitme gitme ölürsün.
Aa ayağımdan baktı.
Allah. Aa geliyor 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 Almila kaç.
Evet abi.
Scary. Kaç. Odana kaç.
Sen ne yapacaksın? Abi, abi saklanma yeri buldum gel.
Ben burada kalacağım. Ölürsem
Abi bilirsin.
öldüm. Hakkını helal et.
Abi. Abi öldürür.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu arada Almila ile video çektik, beğenmişsinizdir. Ses ver bakalım.
Merhaba. Görüşürüz artık ama.
Arkadaşlar görüşürüz. İyi tatiller dilerim.
Benim